Selamlar dostlar. Herkese merhaba. Sesim biraz yorgun gelebilir, kusura bakmayın. Akşamüstü oldu. Bu hafta sonu bayağı bir çalıştım. Onunla ilgili de şimdi göstereceğim size neler yaptığımı. Bakın. Hep tavuk köpek gösteriyoruz. Bu sefer de kedileri gösterelim. Bunlar da kediler. Bu kediler yalnız sürekli yemek yiyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok. Yani fare avı falan. Bir tane fare dadandı kümese. Onu da göstereceğim bu videoda. Ama asıl bu videomuzun konusu bu küçük evimize böyle balkon şeklinde bir yer yaptım. Çok da güzel oldu böyle. Onu göstereceğim. Bayağı bir uğraştım. 2 günden beri onunla uğraşıyorum. Onu tanıtacağım ama öncesinde bu kedileri bir göstereyim dedim. Bununla ben köpeklere yemek vermiştim. Şimdi orada kalan artıklar var. Onları yalıyorlar. Ama fare avı yok tabi. Kümese bir tane fare şey yaptı. Girdi. İçeride bir türlü çıkaramıyorum 2 haftadan beri. Bayağı bir problem oldu o benim için. Delikleri kocaman delikler açmış kümesin içinde. Şimdi onu da göstereceğim. Tabii kümesi kaldıracağız ama kaldırmadan önce böyle bir olay kötü oldu yani benim için açıkçası. Şimdi havalar düzgün giderse şöyle bu hafta da iyi olursa yani bu hafta sonu muhtemelen kaldırırız diye tahmin ediyorum. O şekilde planladım çünkü. Evet, şimdi gelelim bakalım neler yaptık, onları göstereyim size. Yaman'ın yine keyfi yerinde, sabahtan beri dolanıyor. Yeni geldi, içeri girmek istedi. Onu içeriye aldım. Şöyle bir geniş göstereyim ilk başta şöyle evi. Evet arkadaşlar, bu hafta sonu böyle bir balkon yaptım. Atık tahtalardan elimizde var demiştim zaten. Şöyle çok güzel oldu. Şimdi gelin buna yakından bir bakalım neler yaptım. Nasıl yaptım onu göstereyim size. İlk başta şu yerden başlayalım. Yağmur yağdı tabi, buranın böyle olduğuna bakmayın. Buraya böyle bir çukur açtım. 50 santim genişliğinde, 40-50 santim genişliği var. 50 santimde derinliği var. Ondan sonra aynı şey olarak buraya da bir tane açtım. Şöyle. Buralar hep çamurlu. Yağmur yağdı, hep dolandım buralarda. O yüzden bayağı bir çamur oldu. Aynı şekilde burası da yine 50 santim genişlik, 50 santimde derinliği var. Bu 10'a 10 geliyor bu şeyler, bacaklar. Bu 10'a 10 tahtaları buraya koydum. İki tane ayak olarak. Sonrasında dibini de betonladım. Şimdi yağmur yağdığı için su dolmuş oralar. Daha iyi oldu. Beton suyu çektikten sonra toprakları da üstüne kapatacağım. Üstünü nasıl yaptım? Üstünü de şöyle yaptım.
Karanlık burası ama şöyle daha iyi. Şuraya şöyle bir tane 5'e 10 koydum. Yanlarına da şöyle destekler koydum, 2 tane. Bu aralara da yine böyle atık tahtalarla böyle kapattım. Sonra burayı birleştirdim böyle. Bu atık tahtaları da üstüne çaktım çiviyle. Ondan sonra bunun üstüne de böyle bir elimizde artık 10 dilim vardı ya bu evden kalan. 10 dilimleri böyle çaktım. Böyle bir alan oldu burası. Böyle bir alan oldu. Çok güzel oldu. Yani yağmur falan yağdığı zaman en azından yazın güneşten, kışın da yağmurdan, sudan bizi koruyacak. Bunun altında işte semaver yakabiliriz, ne bileyim. Mangal yapabiliriz bu alanda. Önden de göstereyim. Önden görünüşü de bu şekilde. Şöyle. Şuraya alın tahtası yapacaktım. O yok elimde. Onu alacağım. Böyle boydan boya şöyle bir tahta çakacağım şu ön tarafa. Hem rüzgarı keser. Tabii insanoğlu yaptıkça yapıyor yani. Bilmiyorum. Şimdi bunu yaptık. Bu şekilde güzel oldu ama şimdi başka fikir doğuyor adamın aklında. Şimdi diyorum ki eğer imkan olursa, tabii şimdi değil de bu yanlarını böyle kapatayım. Şuraya kadar şöyle. Şu alandan şöyle şu mesafeden şöyle karşıya doğru kapatayım diyorum. Dört tarafını da. Oraya da bir tane kapı yapayım. Burada tabii kod farkı var. Orada küçük bir merdiven. Ondan sonra bu zemini de böyle tahtayla hizalayayım. Beton olmaz çünkü burası çok beton yer. O kadar betona da gerek yok bahçenin içinde. Böyle hizalayayım burayı da. Ondan sonra bu camdan içeriye, dışarıya, buraya bir tane masa atayım diyorum. Ondan sonra yazın veya kışın yemekleri falan burada yiyebiliriz yani. Bir alan daha oluşturmuş olduk bu sayede. Bu taraftan da görüntüsünü çekeyim. Şöyle geçeyim bir dakika. Şöyle. Evet. Bu taraftan da böyle görünüyor. Bayağı sağlam oldu. En korktuğum şey rüzgar alması. Çünkü burada bayağı bir rüzgar var. İnşallah bir şey olmaz. Bir problem çıkartmaz inşallah bize rüzgar. Ama kaldıramaz diye tahmin ediyorum. Çünkü bayağı büyük. Nereden baksanız 15-20 santim şu vidalar attım bu bağlantı noktalarına yukarıya. Bayağı güzel oldu. Bir de aklımdayken şunu da söyleyeyim. Bakın şu köşeleri de artık bir şeyle, köpükle veya herhangi başka bir şeyle dolduracağım ki böyle çarpan su oradan aşağıya inmesin cama.
Şöyle biraz geniş de göstereyim size. Havada kararmak üzere. Şu farenin deliğini de göstereceğim. Hava kararmadan kediler hala burada. Bakın böyle bir alan oldu. Eğimi de çok vermedim buradan aşağıya doğru ki, çünkü eğer yeri yükseltirsem zemini kafa yukarıya çarpmasın yani. Ama yine de yeterli bir eğim var orada. Yani ondülini o kadar fazla almışız ki bakın bir tane bile hala duruyor yani, arttı. Bu arada limonlar bayağı bir kötü oldu. Soğuk havadan, kardan, soğuktan böyle. Şurada da iki tane limon var. Bunlar döktüler yapraklarını. İnşallah bir şey olmaz, kurumazlar inşallah. Şimdi size fare deliğini göstereceğim. Bu arada Hüsnü bayağı bir problem çıkartmaya başladı ya. Yedi bela Hüsnü. Hüsnü oğlum niye böyle yapıyorsun? Bir rahat bırak insanları ya. Bakın arkadaşlar. Şimdi nasıl göstereyim size? Karanlık ama görünüyor mu, görünecek mi bilmiyorum. Bakın nasıl delikler oluşturmuş buralarda. Yerde. Görünmüyor. Çok fazla görünmüyor. Bunu gündüz çekmeliydim aslında. Neyse. Bir dahaki videoda gösteririm. Daha detaylı. Fare artık yem mi yiyor içeride, ne yapıyor? Tavukların böyle kıç taraflarında tüyler yok. Acaba onları da mı o yiyor diye. Çünkü bayağı bir gözlemledim. Birbirlerini gagalıyorlar diye tahmin ediyordum ilk etapta. Bu tüy yeme problemi var diye tahmin ediyordum ama öyle bir şey yok. Çünkü bayağı uzun süre gözlemledim. Hiç birbirlerini gagalamıyorlar. Muhtemelen bunu da fare yapıyor. Hatta tavuklarımızdan bir tanesi de öldü. Sarı olan. Hiçbir şeyi yoktu. Hiçbir hastalığı yoktu. Gayet iyiydi. Ama durup dururken öldü. Bilmiyorum artık farenin yediği yemden mi yedi, dokundu mu, zehirlendi mi, nasıl oldu hiç anlamadım. Bakın kıç taraflarını göstereyim size tavukların. Genelde şeyleri yok, tüyleri yok. Nasıl göstereyim size? Bakın görüyor musunuz?
Acaba tünekteyken bakın bunlarda da var. Bu tüy yolma hastalığı değil arkadaşlar. Yani gözlemledim ben bunu. Birbirlerini gagalamaları falan hiçbir şeyleri yok. Muhtemelen tünekteyken fare bunların bu kış taraftaki tüylerini yiyor. Hatta dışkılarını göstereyim size. Deliklerini gösteremedim ama dışkılarını göstereyim. Bakın. Dışkılarını görüyor musunuz? Bu fare dışkısı işte, ayağımızla gelmiş olabilir buradan dışarıya. Siyah. Nereden girmiş derseniz içeriye, şuradan girmiş. Buradan toprağa kazmış, bunun altından oradan çıkmış. Ben burayı kapattım, şimdi içeride kaldı. İçeride kaldı tam şu toprakla şey arasında. Nedir onun adı? Brandanın etekleri var ya, toprakla brandanın eteklerinin olduğu yerde bir maksimum bir 5 santim veya 4 parmak şeyinde arasında böyle 4 köşe böyle dolanıyor. Gece de dışarıya çıkıyor. Gece de takip ettim ama bulamadım. Yakalayamadım yani daha doğrusu. Evet. Hüsnü kızıyor artık, akşam oldu hadi içeriye girin diyor tavuklara. Çağırıyor onları. Bunlar da girsin içeriye. Ben de kapılarını kapatacağım. Evet dostlar. Bu şekilde bayağı bir yorucuydu. Yaşar abi var bizim bu karşı komşu, sağ olsun. O da yardım etti bana. Yoksa tek başıma onu yapmam mümkün değildi yani. Hem fikir verdi. İşte şöyle yap, böyle yap gibisinden. Projenin mimarlığını yaptı. Hem de Allah razı olsun yardım etti bana. Ondan sonra böyle bir şey çıkarttık ortaya. Çok güzel oldu bu alan bizim için. Yine geliştirirsek çekeriz artık, bakalım kısmet. Evet dostlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.